Selamünaleyküm dostlar, herkese merhaba. Fren hidrolik değişim işlemleri son hızıyla devam ediyor. İki araç paylaşacağım sizlerle. İlki bu olacak, ikincisi Clio olacak arkadaşlar. 2005 model. Yeni cihazımız fren hidrolik ölçme cihazı. Daha iyi hizmet. Hyundai işlemler devam ediyor. Evet, Skoda'ya geldik. Skoda'nın parçaları geldi. Bugün toplayacağız. Birkaç tane yorum aldım. Yorumumuz şu şekilde arkadaşlar. Aracın iç tarafını paylaşmamışım. Dalgınlığımıza gelmiş veya unutmuşuz. Birkaç tane yorumda airbagleri açılmış, niye paylaşmıyorsun, söylemiyorsun vesaire yazılmış. Arkadaşlar biz burada eksper değiliz. Bir ikincisi kaportacı da değiliz. Ekspertiz de değiliz. Dolayısıyla bu işlemin bize ne artısı var ne eksisi var. Açsın açmasın bizi ilgilendirmez. Biz mekanik tarafını toplayacağız. Yani ön tarafını toplayacağız. Şu gördüğünüz radyatör vesaire, yani aracı çalışır vaziyete geçireceğiz. Sonrasında aracımızın kaputu, çamurlukları vesaire hepsi kaportacı tarafından toplanacak. Biz sadece aracı yürür vaziyete, yani sıkıntı olmayacak bir şekilde çalıştıracağız. Buralarda ilgili herhangi bir airbag söz konusu değildir. Bilginiz olsun. Evet. Rio aracımız, hemen kilometre bilgisi ve model bilgisi paylaşayım. Aracımız 2007 model. Kaç bindeymiş? 143 binde arkadaşlar. Zaten şöyle net gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu aracın fren sıvısı değişecek. Fren sıvısını bir ölçeceğiz. Yeni aldığımız cihazla şöyle göstereyim arkadaşlar. Cihazımız yeni geldi. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu araçta ABS var mı? İlk önce ona bakacağız. ABS beyni var. Evet, gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ABS olan araçta DOT 4'tür arkadaşlar. Şöyle tutalım ustacığım. O yüzden konumu şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar DOT 5.1 diyor. DOT 3 ABS olmayan araçlar için bu. DOT 4, evet. Şöyle ışığımızı yaktık. Gördüğünüz gibi hafif böyle dokunduracağız ve ölçümünü geçeceğiz. Gördüğünüz gibi yüzde arkadaşlar tam batırıyorum. %2 nem miktarı diyor. Bu cihazı yeni aldık. Dolayısıyla yeni kontroller yapıyoruz. Bir de şöyle yapalım. Diğer kalemle ölçelim arkadaşlar. Bakalım o ne söylüyor bize. Sonuçta cihazı biz üretmiyoruz. Test amaçlı kullanıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi bu cihazı da yüzde, şöyle tam bir dakika. Tam geçsin içine. %2, evet, net %2 gösteriyor arkadaşlar. %3'e bir gidip bir geliyor ama bu ucu kırılmıştı bunun. Şu gördüğünüz bölge. O yüzden ben tedbir amaçlı yeni bir cihaz aldım. Hem daha güncel, daha özel diyelim. Hemen şöyle bir testi yapalım. Gel ustacığım, sana zahmet. Şimdi arkadaşlar bu cihazın çalışma prensibi hidrolik içindeki nemi ölçüyor. Ben oradan biraz hidrolik alıp geliyorum. Şöyle göstereceğim hemen.
Bir bardak kadar hidrolik aldım. Şöyle koyacağım bir kabımıza. Evet. Bu aracımızdan çıkan hidrolik arkadaşlar. Bunları söylemek, belirtmek iyidir. Şimdi olay aslında şu: bu hidroliğin içinde zamanla nem oluşuyor. Nem oluştuğu zaman içeride fren tepkimesi vesaire sıkıntılı. Sizlere hemen paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yine DOT 4'e getirdik. Bakın nem miktarını ölçtüğümde yaklaştır ustacığım. Bakın suya koyduğum an gördünüz mü arkadaşlar? Şu an yani %4'ün üstünde nem oranı var diyor. Sudan çıkartıyoruz. Ucunu bir temizliyoruz. Aynı şekilde kaleme gelelim. Kaleme bakıyoruz. Evet. %4'ün üstünde arkadaşlar. Ve bir de tekrardan bu hidroliğe geliyoruz. Şöyle çok az bir şey batıracağız. Evet. %2'nin üstünde diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. %2 değerinin üstünde nem miktarı. Hidrolik kaldırdık arkadaşlar. Sol arkadan başladık. Hepsini detaylı artık çekemiyorum. Çünkü videolar bayağı birikti. Sizlere kısım kısım çekeceğim. Çünkü fren hidroliği artık çoğu videomuzda belirttim. Nasıl alınıyor, nereden alınıyor, hangi taraftan başlanıyor. O yüzden fazla kafanızı ağrıtmayacağım. Aslında biriktiriyorum hidrolikleri. 2-3 arabayı bir anda atabilirim. Çünkü çok araç oluyor ve eksi yorum da alıyoruz. Hocam sürekli fren hidroliği paylaşıyorsunuz vesaire. Tabii haklısınız. Diğer işleri de paylaşacağız. Şu an hepsini biriktirdim. Şu an sağ arka taraftayız ve ön taraflara geçip bu aracı da bitirip sizlere paylaşacağım. İşlemler tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son sağ tarafta, yani ABS'yi sizlere paylaşmıştım. Buradan gözüküyor şöyle yukarıda. ABS'de yani yakın olan tarafta işi bitiriyoruz. Şimdi aracımızı indireceğiz. Genel kontrollerini yaptık. Müşterimiz de burada zaten. Cihazımızı kapattık. Aracın üstünden çıkan gördüğünüz gibi hidroliğimiz. Üst tarafı da temizleyip aracı bir indirelim. Sonrasında uğurlayacağız. Aracımızın tüm işlemleri bitti arkadaşlar. Fren hidroliğimiz şu an seviyesi yerinde. Genel bir kontrollerini yaptık. Aracımızı uğurluyoruz. Bu aracımızı da bitirdik. Sırada kapıda bekleyen araçlarımız var. Onlara da bakacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Fren hidrolik videosundan saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Arkadaşlar aracımız 1.5 Clio 2005 model. Aracımızın fren hidrolik değişimi olacak. YouTube müşterimiz arkadaşlar. Kısa bir video yapacağız. Gördüğünüz gibi üstünden çıkan fren hidroliği arkadaşlar. Ve aracımızın yeni fren hidroliği.
Arasında dağlar kadar fark var. Şimdi aracımızı kaldıralım ve fren hidroliğini değiştireceğiz arkadaşlar. Makinemizi açıp başlıyoruz. Aracımızın fren yağı değişim işlemi bitti arkadaşlar. Detayı çekemedik. Şöyle göstereyim sizlere. 4 tekerden aldık şimdi. Zaten müşterimiz de burada. Egzosunda da kopukluk var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve burada gördüğünüz yerleri suyla yıkayacağız. Temiz bir şekilde teslim edeceğiz. Aksımızda ve motorda yağ kaçakları var. Şöyle aksımızda göstereyim. Fren yağı değişim işlemi bitti. Aracımızı indireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. İndirelim. Eskisi yenisi. Bu da kabinimizde, yani buradan çıkan arkadaşlar aracımızdan. Gördüğünüz gibi. Bunlar önemli şeyler. Dikkat etmek lazım. Fren bu arkadaşlar. Bunları kısa kısa çekiyorum. Değişen araçları tek parti halinde sizlerle paylaşacağım. Çünkü kısa video oluyor. En az 2 araba 3 araba yükleyeceğim. Daha iyi olur arkadaşlar. Uzun video izlenmesi daha güzel oluyor. Aracımızı şimdi indiriyoruz ve fren borusunu sökeceğiz makinamızın. Birazdan uğurlayacağız.